Merhaba arkadaşlar. De büyük bir hata oldu. Yanlış bir şeye bastık. Öncelikle abone olmayı, like atmayı unutmayın, bildirimi açmayı kesin ama kesin unutmayın.
Anne dur. Matias orada abi.
Matias yok.
Matias yok oldu.
Matias yok oldu böyle.
<laughs> Bir dakika masa.
Hadi.
Olmaz tabii masa, abartmayın.
Abartma ya.
Video çekiyorsun masayı
Orada hiç kimse yoktu.
Diye gitti Matias.
Orası yasak.
Yok burada da yok.
Söylemeyin.
Nerede?
Yerini ben yerini söyleyeceğim de ama şu an gizli bir yere saklanıyor.
Matias yok oldu lan.
Ya aslında seni sandım.
Gördün mü Matias?
Gördüm.
Nerede? Bir dakika.
Söyleme.
Bir dakika, bir odalardan bir tanesinde biliyordum. Banyo.
Oyun bayağı uzadı.
Gördüm seni. Gördüm seni Matias.
Matias diyor.
Matias burada. Matias burada.
Seni soba yedi.
Ya! O kimdi lan?
Seni soba yedi.
Nerede saklandım biliyor musun?
Nerede?
Şuraya girdim.
Oha korktum mu?
Bak böyleydim bak.
Oha.
Oha.
Bak böyleydim.
Neyse şurasındaki de.
Yemin ederim böyleydim.
Sıra kimde?
Sen de Aysun.
He.
Abartma lan sen de.
Aysın değil, Aycan.
Aycan.
Aysın.
Sen.
<laughs> 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Ya ama bak bakıyorsun.
Ama bu odada olduğunu nereden bileyim?
Ya bakıyorsun.
Tamam en baştan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bla bla. Bilmem ne bilmem nesi. Başladık. Dudu. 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 Buradan sesler geldi. Oradan geliyormuş. Kapıdaki burada mısın?
Hayır ya.
Sobe. Salladım. Doğru çıktı.
Ne? Nasıl buldun be?
Kafadan salladım.
Ne oluyor be? O benim sandım, ben yakaladım. Benim açısı da ayı mı sandım?
Burada biri mi var? Ay!
Ne oluyor lan?
İyi oldu.
Sobe. Bir tek Matias kaldı.
Ha, soba geldi.
Bir dakika, ben buraya sığabiliyor muyum Matias?
Matias. Buraya mı geldi? Yok, burada da yok. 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 Sen burada mısın?
Burada değil. Bir dakika. Burada mı? Burada mı? Burada değil oğlum. Nereye gitti? Gel. Burada mı? Bu odada bir yerde misin? Matias! Matias!
Matias çok iyi yere saklanıyor.
Gördün mü onu?
Hiç ben onu görmedim.
Hiç. Şu an kapı arkası.
Banyo mu? Anne niye banyo?
Ay nerede? Allah'ım.
Matias'a yok yok yok.
Matias yok oldu. Matias öyle bir yere saklanıyor ki bulmak imkansız. Aa, gördüm. Şuradasın.
Hayır ya. Ben sen çıktıktan sonra kapının arkasından bir daha geçmiştim ya. Öf hadi ben sayıyorum.
Tamam sıra onda.
1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hayırdır? Buraya mı girdin? Ha? Hayırdır? Gördüm. Aren seni de gördüm.
Ya. Allah'ım.
Aren'i de gördüm. Çekil. Bir tek Arda kaldı. Ne oluyor lan?
Bulmaya çalışıyorum.
Ne? O sarı acı değil. O sarılar acı. Acı değil ama o kadar acı değil. Sarı Arap gibi değil.
Dolma yaptığımız zaman
Yaman.
Nereye gitti?
Good morning everybody.
Bip oldu Arda. Arda bip oldu. Good morning everybody. Good morning teacher. Good morning everybody. Good morning teacher. Lan nereye geçti?
Nerede?
Lan nerede saklandı bu?
Burada da yok.
Hokus pokus kayboldu.
Nereye saklandı?
Aha.
Yok artık. Nereye saklandı?
Dışarı falan mı?
Oy, nerede bu çocuk?
Uşağım neredesin?
Burada da yok. Oraya baktım yok. Uşağım nerede?
Oğlum
Yanlış bir şey bastım.
yok, vallahi yok.
Çocuk bildiğin evden kaçmış. Camdan atlamış. Nerede?
Efendim Nadide teyze.
İnşallah orada değilsin.
Ay canım.
Diyecektim, oradaymış.
2 saattir seni arıyoruz ya.
Al.
Tamam,
Bu son tur olsun.
Bu son tur.
Maçtan sonra video bitsin artık çünkü beni Bulamadınız.
Hadi.
Hadi hadi.
Tamam.
Gözüm orada yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağa solum sobe saklanmaya ne be? Bakayım neredeler?
Ben saklanamadım ama.
Ha,
Bir daha say. Bir daha say.
Oyun durdu mu şimdi?
Ha bir daha say. Oyun durdu bir daha.
Oyun durdu. Matias saklanamadı.
Tamam sen devam et. Onlar saklanmış. Sen say, ben saklanıyorum da.
Durdu durdu.
Sen geç geç. Tamam saklanın bir daha.
Tekrar saklanalım.
Tamam hadi.
Haksızlık var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağa sol sobe saklanmaya ne be? Burada değil.
Sanem dedim ya az önce Sanem.
Hafta değil. Nerede ya? Nerede ya? Neredeler? Hello, burada da değil. Gördüm. Sobe.
Benden hariç birkaç kişi gördün mü? Nereye gittiler be?
Anne! Sobe, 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 sobe.
Abi sobeledi.
Aren sen beni görmedin ki bak. Sen buraya gidiyorsun ya. Bak Aren. Sen buraya gidiyorsun ya.
Aha gördüm.
Aren ben nasıl kaçtım?
Matias seni gördü.
Aren sen nasıl kaçtığımı anlatayım mı sana?
Sobe nasıl kaçtın?
Sen bu koridordan yürüyorsun ya. Sonra ben böyle yanında koşup buraya sakladım. Sonra buraya sakladım. Sonra sana bağırdım.
Tamam.
Sıra kimde? Bende.
Ha herkes.
Hadi ne?
Bende mi?
Ha sende.
Aray.
İnşallah yine bir ip olmaz tablet. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Be! <laughs> Hile mısın ne sen? He? Benim saklandığım yer saklanmış olabilir. Baby. Kim var orada?
Hiç kimse.
O neydi? Kim varsa çıktı karşıma. Gördüm seni. Kimse gördüm. Gördüm seni.
Mati gördü seni.
Gördüm ya.
Mati gördü. Hala saklanıyor.
Gördüm diyorum ben seni. Gördüm seni Matias.
Gördü.
Matias.
Matias gördü. Gördü seni.
Ya aynen ya.
Gördü. Ben ne yapayım, gördü.
Ya söyleme bana hiçbir şey. Oh. Evet sobe.
Ben sana böyle ebeledikten sonra bak acı açık acı açık yapsam görür zaten.
Sobe. Sobe. Şimdi Aren. Barkın havaya kaldı şimdi.
Bip. Anne gördüm seni. Sobe. Herkesi sobeledim. Şimdi sen de. Tabii maçısı ilk sobelediğim maç.
Ay.
Tabii sen de kaçmadığın için.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Selamun aleyküm.
Ya aynen ya, bir daha say.
Ya hani gördün?
Ya böyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ya adam gibi say geç.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Tin, tin, tin. Seni gördüm. Siyahlı.